Kanserle mücadelede yeni umut. Amerikalı bilim insanları kanserde yeni tedavilerin önünü açabilecek bir araştırmaya imza attı. Fareler üzerinde yapılan deneyin akciğer kanserinde tümörün büyümesini sınırlandırdığını ortaya çıkardı. Bu deneyle bağışıklık sisteminin kanserli hücrelere saldırılması için yeni bir yöntem geliştirildi.
Amerikalı bilim insanları kanserde yeni tedavilerin önünü açabilecek bir araştırmaya imza attı. Fareler üzerinde yapılan deneyin akciğer kanserinde tümör büyümesini sınırlandırdığı ortaya çıktı. Bu deneyle bağışıklık sisteminin kanserli hücrelere saldırması için yeni bir yöntem geliştirildi. Yapılan deneydeki amaç bağışıklık sisteminin kansere saldırmasını sağlamaktı. Amaca ulaşabilmek için bağışıklık sistemindeki vücudun kendi dokusuna saldırmasını engelleyen T hücreleri devre dışı bırakıldı. Bağışıklık sisteminde yapılan bu değişiklikle farenin akciğerindeki kanser türünün büyümesi engellendi. Uzmanlar deneyin kanser tedavisinde yeni bir umut olabileceğini belirtiyor. Ama bu sonuçların tedavide kullanılabilmesi uzun bir süreç gerektiriyor.